Hiç merak ettiniz mi? Bu kadar fazla içerik varken neden daha az düşünüyoruz? Belki de zihnimizi geliştirmesi gereken eğlence aslında düşünce yapımızı basitleştiriyor. Belki de boş zaman olarak gördüğümüz şey yavaş yavaş sorgulama ve düşünme yeteneğimizi aşındırıyor. Belki de artık kendimizi neden kapattığımızı daha yakından incelemenin zamanı gelmiştir. Bu durumun üzerimizdeki etkilerini ve bizi nasıl değiştirdiğini fark etmeliyiz. Videoyu sonuna kadar izlerseniz eğlencenin zihninizi nasıl şekillendirdiğini gösteren işaretleri tanımayı ve bu etkiyi nasıl tersine çevirebileceğinizi öğreneceksiniz. Üstelik geç kalmadan. Bugün yaşadığımız entelektüel ve kültürel çöküş doğrudan eğlenceye olan bağımlılığımızla bağlantılı. Neil Postman, bin dokuz yüz seksen beş yılında yayımlanan Kendimizi Öldürene Kadar Eğlenmek adlı kitabında tam olarak bundan bahseder. Bu klasik kitapta televizyonun toplum üzerindeki etkilerini ve kültürel deneyimlerimizi nasıl yüzeyselleştirdiğini analiz eder. Televizyonun eğlenceye dayalı yapısı kültürü derinlikten yoksun hale getirmiştir. Postman, siyaset, din, eğitim, spor ve ticaret gibi temel alanların bile gösteriye dönüştüğünü ve bu dönüşümün çok az direnişle ya da kolektif farkındalıkla gerçekleştiğini savunur. Sonuç olarak toplum dikkatini kaybeder ve eleştirel düşünme becerisini riske atar. Postman sıklıkla görmezden geldiğimiz bir noktaya işaret eder. Teknoloji asla tarafsız değildir. Her zaman toplumsal bir dönüşüm gündemiyle gelir. Sadece olumlu etkileri olduğunu düşünmek tehlikelidir. O, televizyonun düşünce biçimimizi ve dünyayla kurduğumuz ilişkiyi nasıl değiştirdiğini, gerçeklik algımızı nasıl etkilediğini açıklar. Eğer bir teknolojinin etkilerini sorgulamazsak, onun yol açtığı kültürel dönüşümleri görme yetimizi kaybederiz. Postman'a göre dünyayı nasıl algıladığımız büyük ölçüde kullandığımız iletişim araçlarına bağlıdır. Zeka, insan motivasyonu ya da ideoloji gibi kavramları nesnel biçimde algılamayız. Gerçekliği anlamak için kullandığımız medya araçları ve diller dünyayı görüşümüzü şekillendirir. Medya bir metafor gibidir. Yalnızca kültürü yansıtmaz, aynı zamanda onu oluşturur. Bu yüzden bir toplumu anlamak istiyorsak onun kullandığı medya araçlarına dikkat etmeliyiz. Kitabın yazıldığı dönemde televizyon bu sistemin merkezindeydi. Yeni kültür çağının kontrol merkezi gibi işliyordu. Postman çok önemli bir uyarıda bulunur. Ne tükettiğimiz kadar nasıl tükettiğimizde kim olduğumuzu ve nasıl bir topluma dönüştüğümüzü belirler. Belki de en büyük zorluk yalnızca seçimlerimizi değil, aynı zamanda dünyada var olma biçimimizi şekillendiren bu medya araçları üzerinde yeniden kontrol sağlamaktır. Televizyon sınır tanımayan bir fenomendir. Sınıf, yaş, gelir fark etmez. Ne kadar genç olursanız olun, onun etkisinden kaçamazsınız. Ne kadar yoksul olursanız olun, bir şekilde evinize girer. Ne kadar eğitimli olursanız olun, onun etkilerine karşı bağışıklık geliştirmek zordur. Bu nedenle televizyon toplumun kolektif zihnini şekillendiren ana merkez haline gelmiştir. Her kamusal mesele kaçınılmaz olarak televizyonun merceğinden geçer. Bu da demektir ki dünyayı nasıl gördüğümüz televizyonun ön yargılarına göre filtrelenir. Geleneksel olarak öğrenme süreci kitaplara ve derinlemesine sohbetlere dayanırdı. Ancak televizyon bu süreci kökten değiştirdi. Bilgi edinme eylemi görselleşti ve çoğu zaman eğlenceye yönelik hale geldi. Bu değişim çok güçlü olsa da ciddi bir sınırlamayı beraberinde getirir. Televizyon izlemek bizi derin düşünmeye teşvik etmez. Oysa okuma dikkat ve zihinsel emek gerektirir. Televizyon karşısında pasifleşiriz ama kitap okurken metinle doğrudan ve aktif bir ilişki kurarız. Okuma yalnızca bilgi almak değil, aynı zamanda soyut fikirlerle baş başa kalmak, onları anlamak ve analiz etmektir. Okuma dikkat dağınıklığı olmadan, görsel yardımlar olmadan, zihinsel yoğunlukla gerçekleşen ciddi bir eylemdir. Bu yüzden okumak, televizyona kıyasla daha derin bir entelektüel süreçtir. Postman'a göre zeka, soyut düşünme yetisiyle, yani görselleştirmeye ihtiyaç duymadan kavramları zihinde taşıyabilme kapasitesiyle doğrudan ilişkilidir. Yazıya dayalı kültürlerde anlamıyorsa çizerek anlat gibi deyimler vardır. Bu, okumanın bizi nasıl düşünmeye zorladığını, görsel yardımlar olmadan fikirleri inşa etmeyi öğrettiğini gösterir. Bu yüzden televizyon bilgiye erişimi yaygınlaştırsa da öğrenme sürecini sadeleştirerek analitik düşünme kapasitesini zayıflatır. Buna karşılık kitap okuma dikkat, odaklanma ve içsel sorgulama gerektirir. Bu sayede okuma karmaşık kavramları anlayabilmek için bize gerekli zihinsel araçları sunar. Böylece içinde yaşadığımız dünyayı daha derin bir şekilde kavrayabiliriz. Eğlence ve medya arasındaki bu denge, bilgiyi nasıl edindiğimizi ve nasıl yapılandırdığımızı belirleyen yoldur. Görsellerin baskın olduğu bir dünyada bilgi bize hızlı, parçalı ve yüzeysel şekilde ulaşır. Bu alışkanlık, tükettiğimiz bilgiyi derinlemesine düşünme yetimizi azaltır. Neil Postman, yazılı kelimeyle kurulan ilişkinin sadece gözle okuma olmadığını, aynı zamanda zihinsel bir çaba gerektirdiğini vurgular. Okumak bir mantık egzersizidir. Fikirleri organize etmeyi, düşünsel çözümleme yapmayı öğretir. Bu süreç, gerçek ile çarpıtılmış bilgiyi ayırt etmemizi, safsataları tanımamızı ve düşünce kalıplarını fark etmemizi sağlar. Buna karşılık televizyon doğası gereği çok farklıdır. Bilgiyi dağınık, bağlantısız ve hızlı bir şekilde sunar. Derinlik veya mantıksal bütünlük gibi kaygılar taşımaz. Postman televizyonun görsel dilinin yazı temelli düşünceyle uyumsuz olduğunu savunur. Çünkü televizyonun dili ciddi düşünceyi desteklemez. Onun sesi neredeyse tamamen eğlenceye aittir. Bu özellik televizyonun dokunduğu her şeyi bir gösteriye dönüştürmesine neden olur.
Konuları yüzeyselleştirir, anlamayı zorlaştırır. Karmaşık meseleleri eğlencelik sunumlara dönüştürür. Asıl sorun sadece televizyonun sunduğu eğlence değildir. Asıl sorun her türlü deneyimi eğlenceye çevirmesidir. Sanki elimizde dünyaya bakmak için sadece gösteri merceği kalmıştır. Siyasetten bilime kadar her konu kolay tüketilecek ama içeriği eksik bir forma dönüşür. Bu yaklaşım karmaşık konuların özüyle bağ kurmamızı engeller. Eleştirel düşünme becerimiz körelir, önemli meseleleri anlama kapasitemiz azalır. Postman ayrıca televizyon çağının yol açtığı kültürel dönüşümü de vurgular. Televizyon öncesi dönemde kamusal figürler fikirleriyle, yazılarıyla, konuşmalarıyla tanınırdı. Dış görünüşleri geri plandaydı. A B D başkanlarının çoğu sokakta yürürken tanınmazdı. Çünkü insanlar onları yüzlerinden değil, söyledikleri sözlerden hatırlardı. Bugün ise Richard Nixon, Jimmy Carter ya da Albert Einstein gibi figürleri düşündüğümüzde çoğumuzun aklına önce fikirleri değil, görüntüleri gelir. Bu değişim televizyonun dünyayı algılama biçimimizi nasıl dönüştürdüğünün açık bir göstergesidir. Eskiden kelimelerin hakim olduğu bir dünyadan artık görsellerin yön verdiği bir kültüre geçtik. Şimdi yaşadığımız çağda görseller ve eğlence kültürel manzarayı domine ediyor ve bu durumun sonuçları düşündüğümüzden daha ciddi olabilir. Neil Postman bu dönüşümün tehlikelerini açıkça ortaya koyar. Dikkat dağıtıcı ögeler ve yüzeysel içerik saplantısı entelektüel kültürün erozyonuna neden olabilir. Bu da tarih boyunca insanlığın geliştirdiği derin anlamlı ifade biçimlerinin yavaşça kaybolmasıyla sonuçlanır. Postman'a göre eğer bir toplum önemsiz ayrıntılara kapılıp giderse ve kültürel yaşamı sürekli eğlence arayışıyla tanımlarsa o toplumun kamusal söylemi çocuklaşır ve boşalır. Böyle bir ortamda bir ulus ciddi ve anlamlı tartışmaları terk eder. Bunun yerine dikkat çekici sahnelere, gösterilere yönelir. Ayrıca Postman, bu eğlenceye dayalı yaşam tarzının yalnızca kültürü değil, insanlar arası iletişimi de derinden etkilediğini belirtir. Gerçek fikir alışverişi giderek yerini popüler yüzlere, kısa sloganlara ve görüntülere bırakır. Artık tartışmalar fikirler üzerine değil, magazinsel konular üzerine kurulur. Siyasetçilerden ziyade ünlüler konuşulur. Gerçek bilgiyle bağlantı kurmak zorlaşır. Postman burada çok önemli bir kavrama dikkat çeker. Yanıltıcı bilgi. Bu doğrudan yalan anlamına gelmez. Aksine bağlamından koparılmış, yüzeysel ve dağınık şekilde sunulan bilgi kişiyi doğruyu bildiği yanılsamasına sokar. Bu bir yapbozun rastgele parçalarını almak gibidir. Resmin tamamını asla göremezsiniz. Postman'a göre televizyon insanları bilinçli olarak kandırmaz. Ama bilgiyi eğlenceye dönüştürme biçimi kaçınılmaz olarak bu yanıltıcı etkiyi yaratır. Tehlike ise şudur. Bu tarz bilgi sunumu normalleştiğinde bizler hem eleştirel düşünme kapasitemizi kaybederiz hem de bilgili olmak kavramının gerçek anlamını unutmaya başlarız.
Postman bize düşünmemiz gereken bir soru bırakır. Gerçekten bilgiyle mi bağ kuruyoruz yoksa sadece dikkat dağıtıcı unsurları mı tüketiyoruz? Onun analizinin merkezinde bu temel sorgulama yer alır. Postman'a göre haberlerin eğlendirici olup bilgi vermemesi sadece bilgi eksikliğiyle ilgili değildir. Asıl sorun toplumun bilgili olmak kavramına dair bakış açısını kaybetmesidir. Ona göre bir toplum yanlış bilgiye veya hatalı fikirlere rağmen ayakta kalabilir. Ama bilgiyi sadece yirmi iki dakikalık haber bloklarında anlamaya çalışırsa ya da bir haberin değerini sadece izleyiciden aldığı alkışla ölçerse kültürel direncini kaybeder. Bu düşünce hızlı ve yüzeysel bilgiye olan bağlılığımızın kültürel etkilerini gözler önüne serer. Postman, siyasetin televizyon bağlamında nasıl dönüştüğünü de anlatır. Eğlencenin öne çıktığı bir medya düzeninde siyaset de gösteriye dönüşür. Artık fikirlerin değil, görselliğin önemi vardır. Adayların ne söylediği değil, nasıl göründüğü önem kazanır. Kalite ya da dürüstlük gibi değerler gerçekten var olup olmadığına bakılmaksızın varmış gibi sunulur. Böylece siyaset, izleyicinin ilgisini çekecek şekilde paketlenmiş bir gösteriye dönüşür. Daha da tehlikelisi bu durumun liderlerin halk tarafından algılanma biçimini etkilemesidir. Liderler artık bilgiye ya da vizyona göre değil, kamerada nasıl göründüklerine göre değerlendirilir. Seçmenler onların gerçek niteliklerini değil, medya tarafından sunulan parlatılmış yüzlerini görür. Postman'a göre televizyon, kimin en nitelikli olduğunu belirlemede bir araç değildir. Tam aksine müzakere yeteneği, liderlik becerisi ya da karmaşık sistemleri anlama gibi nitelikleri göz ardı eder. Çünkü televizyonun dilinde bu özellikler görünmezdir. Sonuç olarak görsel medya yalnızca politikacıların imajını çarpıtmakla kalmaz, aynı zamanda onları değerlendirme ölçütlerimizi de değiştirir. İçeriğin yerini gösteri alır. Postman bunun sadece siyasetçilere özgü bir durum olmadığını belirtir. Aslında hepimiz görünüşümüzü idealize ederiz. Ancak televizyon bu süreci daha da ileriye taşır. Artık sadece bir figürün kendini sunması değil, halkın görmek istediği yansımanın inşa edilmesi söz konusudur. Bir ayna gibi izleyiciye idealize edilmiş bir görüntü sunulur. Postman dinin televizyon aracılığıyla nasıl sunulduğunu da eleştirir. Ona göre dini deneyimi anlamlı ve derin kılan pek çok unsur bu yeni biçimde kaybolur. Karmaşık teolojiler, yüzyıllardır süregelen ritüeller, kutsal gelenekler ve insanın kendisinden büyük bir varlıkla kurduğu bağ artık görselliğe indirgenmiş, hafifletilmiş bir forma bürünür. Din adeta kolayca tüketilebilecek bir manevi eğlenceye dönüşür. Kutsallığın yerini izlenebilirlik ve sahne düzeni alır. Bu dönüşüm yalnızca dini değil, kültürün tamamını etkiler. Postman bu tabloyu bin dokuz yüz seksen dörtten kısa bir süre sonra George Orwell'in distopyasıyla sembolleşmiş bir dönemde çizer. O dönemde insanlar Orwell'in hayal ettiği baskıcı totaliter dünyaya girmemiş olmanın rahatlığını hissediyordu. Ancak Postman farklı bir tehlikeye dikkat çekiyordu. Ona göre biz Orwell'in değil, Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünya adlı eserinde tarif ettiği geleceğe doğru ilerliyorduk. Bu modelde eğlence yalnızca bir dikkat dağıtıcı değil, kültürün temel yapı taşıdır. Hakim ideoloji, televizyonun toplumu dev bir eğlence programına dönüştürmesidir. Postman bu fikri dile getirdiğinde insanlar belki farkında bile olmadan bunu memnuniyetle kabul etmişti. Ama tam da bu gönüllü teslimiyet Huxley'nin en çok korktuğu şeydi: kültürel kayıtsızlık. Çünkü bu tür bir apati sessiz ama etkili bir düşüştür. Postman, kültür için en büyük tehlikenin bilgi eksikliği değil, eğlencenin hayatın temel unsuru olarak kabullenilmesidir der. Bu durum neredeyse fark edilmeden ilerleyen bir entelektüel çöküşü besler. Çünkü gösteri bize haz verirken o zevk duygusuyla gerçek sorunu görmezden geliriz. Kitabında George Orwell ve Aldous Huxley'nin insanlığın geleceğine dair öngörülerini karşı karşıya getirir. Orwell, bilgilerin sansürlendiği, kitapların yasaklandığı, hakikatin gizlendiği bir dünyadan korkuyordu. Huxley ise tam tersi bir senaryoyu anlatıyordu. Ona göre ilgisiz bilgi bolluğu ve sürekli dikkat dağıtan eğlence insanların düşünmeyi bırakmasına neden olacaktı. Orwell baskı yoluyla susturulan bir toplumdan korkuyordu. Huxley ise insanların kendi rızalarıyla sustuğu bir toplumdan endişeliydi. Orwell'in dünyasında insanlar nefret ettikleri şeyler tarafından kontrol altına alınırdı. Huxley'nin dünyasında ise insanların çok sevdikleri şeyler onları ele geçirirdi. Postman belki de Huxley'nin daha isabetli bir kehanette bulunduğunu savunur. O, insanların düşünme yetilerini erozyona uğratan teknolojilerin cazibesine karşı uyarır bizi. Huxley'nin vizyonuna göre asıl tehlike, insanların artık neden güldüğünü bile unutmalarıdır. Düşünmeyi bırakmışlardır ama bunun farkında bile değildirler. Ve bu mesaj bugün çok daha güçlü yankılanıyor. Çünkü yeni teknolojiler eğlenceyi neredeyse her an her yerde ulaşılabilir hale getiriyor. Bu da televizyonla başlayan süreci daha da hızlandırıyor. Belki de artık Huxley'nin distopyasında yaşıyoruz. Dikkat dağınıklığı hayatımızın merkezine yerleşti. Tehlike yalnızca eğlenceye kapılıp gitmek değil. Asıl tehlike o kadar alışmamız ki düşünme, sorgulama ve üretme yetimizi kaybettiğimizin farkına bile varmıyoruz. Postman hala geçerli olan bir davetle sesleniyor. Bunca haz uğruna ödediğimiz bedeli görmeye hazır mıyız? Videoyu beğendiysen kanalıma abone olarak ve süper teşekkür göndererek bize destek olabilirsin. Hoşça kal.